Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine Car Parking'de hesap toplamaya devam ediyoruz. Geçen bölümde biliyorsunuz ki böyle bir tane Honda Civic almıştık. Böyle ufak tefek dokunuşlar falan yapmıştık arabaya. Geçen videonun sonunda araba biliyorsunuz ki bayağı kirlenmişti. Ben de yıkattım. Arabanın bu bölümde motorunu falan alacağız. Yani arabayı bayağı bir fullleyeceğiz. Bu arada dünkü videoya iki yüz like atmıştınız. Bu videoda sizlerden iki yüz like istiyorum. İnşallah atarsınız. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ben de böyle sıklıkça video atmaya devam edeceğim. Yani merak etmeyin. Artık sıkça video atmaya başlayacağım. İsterseniz hadi yavaştan bir videomuza geçelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi elimizde bir yüz bir K para var. Ayrıyeten şuraya da yeni görevler falan gelmiş. En sondaki görev halledilir de üsttekiler birazcık zor. Ama onun öncesinde şurada bir tane ödülümüz var. Onu alalım bir. Evet, on beş K para verdi ve şu anda yüz on altı K paramız var. Şimdi gidelim öncelikle bir arabamıza benzin alalım. Abi bayağı da benzinimiz varmış lan. Neyse yine de gidelim bir benzinimizi alalım, fullleyelim depoyu. Zaten videonun sonuna kadar da depo bayağı bir boşalır. Sonra yine fullleriz. O zaman da büyük ihtimal zaten görev tamamlanmış olur. Gördüğünüz gibi depomuz da fullendi. Şöyle bir bakalım bakalım ne kadar şey yapmış. yirmi dokuz litre almış lan, o kadar var mıymış? Bir dakika, ben birazcık gazlayayım, sonra tekrardan geleyim. Depoyu bir kez daha fullleyelim. Bakalım o zaman ne kadar litre benzin alacağız. Abi bir de geçen videonun yorumlarında arkadaşım bir tanesi şunlara hızlıca bas araba hızlanır falan demişti. Biz de şöyle bir hızlıca basalım. Bir şey söyleyeyim mi? Değişen bir şey olmadı şu anda. Neyse şöyle ufaktan bir yardıralım. Arabanın deposunu bir boşaltalım. Sonra da gidelim bir arabanın deposunu fullleyelim. Benzinlikte görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan bu yola düştüm ve aklıma şu hız şeysi geldi. Ben de dedim ki bir kere daha deneyeyim. Biliyorsunuz ki geçen videoda üç yüze geçememiştik. Onun için tekrardan denemeye karar verdim. Yok abi yok, geçmiyor ya. Araba üç yüz yapmıyor. Ama şu anda neredeyse arabanın yarım deposunu bitirdim. Uyu yanlayışa falan bak lan. Bak bak yanlayışa bak, ne güzel dönüyor bak. Tabii sonu birazcık kötü oldu ama yine de güzel döndü. Abi ben bir daha üç yüze geçmeyi deneyeceğim ya. Depo boşalana kadar üç yüze geçmeye çalışacağım. Hani olur ya, belki de üç yüze geçeriz. En azından elimizde para olur değil mi? Evet yine geçemedik her zamanki gibi. İleriye gideceğim, bir daha deneyeceğim. Ama araba yola tutunmuyor. Baksana nasıl kayıyor. Abi araba sanki üç yüz yapmamaya yemin etmiş ya. Araba iki yüz seksende tıkanıyor. Oğlum dur dur çarpma. Neyse tekrardan gazlamaya devam ediyorum. Hani dediğim gibi depo boşalana kadar oradan üç yüze geçmeye çalışacağım. Araba şimdiden iki yüz yaptı bile. Ama baktığımız zaman araba stok haliyle bile bayağı hızlı gidiyor. Araba şu anda iki yüz yetmişi falan gördü. Evet iki yüz seksen yaptı, iki yüz doksanı gördü. Yok abi yok, geçemiyor ya. üç yüz yapamıyor araba. Bu arada arabanın deposu da bayağı bir boşalmış. Şöyle bir benzinliğe girelim, arabanın deposunu fullleyelim. Abi yalnız az önce nasıl yanladı gördünüz mü? Neyse arabanın deposu bir fullensin. Sonra şu görev şeysine girelim bir bakalım ne kadar fullenmiş. Ama büyük ihtimal görev tamamlanır ya. Şöyle bir bakalım. Oğlum bir dakika, bu böyle kaldı lan. Aa doksan sekizde kaldı. Dur dur onu hemen halledelim bir dakika. Tabii araba yerinde bir durursa şunu bir A V D'ye çekelim. Bir dakika, o benzinlik neredeydi abi? Şuradaki benzinliğe gidelim, benzini fullleyelim. Orada da zaten büyük ihtimal görev tamamlanır. Araba yine kirlendi gördüğünüz gibi. Ama şu anda temizlemeyeceğim. Şu motorunu falan bir alalım. Sonra arabayı gider yıkarız. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Araba gerçekten de bayağı hantal ya. Tabii gerçek hayat için bu iki yüz seksen Hızı falan bayağı yüksek bir hız ama bilmiyorum, ama oyun için hantal bayağı. Abi gaza basıyorum ama araba gitmiyor. Dur bakayım şöyle, araba istop etmiş lan. Neyse şöyle bir deposunu fullleyelim bir. Bakalım görevi şimdi tamamlayacak mıyız? Evet, görevi tamamladım ve gördüğünüz gibi elli k para verdik. Elimizde de şu anda yüz altmış altı k para var ama hala yetmiyor. Abi bari turboyu alalım ya. elli k'lık motoru her türlü alırız, onda sorun yok da. Turbo iki yüz k olduğu için birazcık zorluyor. Zaten bu arabayı fullledikten sonra bir tane burger alacağım. Burgerde paralarımız biriksin öyle. Abi galiba şu ortadaki görevde aracını takas et falan diyor ya. Bu arada altmış tane de coin'imiz oldu. Coin'le arabaya neler takabiliyoruz onlara da bir bakalım. Abi bayraklar ne kadar pahalı lan öyle. Ya o bayrağı oraya değil de şu sağ ön tekerin üstüne ya da yanına koysalardı güzel olurdu ya. Abi bu ışıklar da pahalıymış ha. Aslında şu kaputu alabilirim ya, bayağı güzel duruyor baksana. Ya bu kaputu ya da şu kaputu. Şu kaput da bayağı iyi duruyor. Arabayı bayağı kaslı gösteriyor. E şimdi nasıl para kazanacağız? Bak işte şu anda burada tıkandım. Abi bu arada farlarda da bug var, onu fark ettim. Aynısı şurada da mı var diyecektim. Evet burada da var. Neyse olsun, sorun yok. Abi o zaman ben şimdi öncelikle şuna şu motoru bir alayım. Araba az da olsa bir güçlensin. Şimdi gidelim şu hız şeysinden tekrar geçmeyi deneyelim. Araba bu sefer bayağı hızlandı baksana. Bu sefer inşallah geçer ya. Çünkü paraya şu anda bayağı ihtiyacım var. O turboyu almam lazım. Abi elli k'lık motora bak lan. Arabayı coşturdu şu anda. Evet şu anda geçtim. Gördüğünüz gibi on beş k'yı da aldım. Araba az önce egzozdan ateş mi attı, bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiştir. Şu anda gördüğünüz gibi elimizde yüz otuz bir k para var. altmış dokuz k para lazım bize. Acaba şu anda hız şeysi kaçta geçmemizi isteyecek diyecektim de dört yüz istiyor lan. Abi bu yolda dört yüz yapılır mı ki? Baksana şu yoldaki eğime falan. Abi yalnız araba bayağı iyi anlıyor ya. Neyse bir de şu City'deki hız şeysine gidelim. Oradaki parayı alalım. Sonra duruma göre bir şeyler yaparız artık. Gördüğünüz gibi City'ye geldim. Şimdi yardırmaya başladım. Araba oraya kadar inşallah üç yüz yapar. Şöyle drift modunu da açalım. Aa dur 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 araba. Dur oğlum ya. Araba yolda durmuyor ki abi, şuna bak. elli k'lık motor atınca araba uçak gibi oldu. Neyse şimdilik tekrardan şöyle bir A V D alalım. Birazcık hızlandıktan sonra drift modunu açarız. Abi ya yapma işte şunu ya. Ya bak hala kayıyor bak. Şu gişeye çarpmamak için şu yolu ortalayacağım. Çünkü arabanın kenarları falan gişeye çarptığı zaman direkt savruluyor. Bu kadar geldiğimiz yeter. Şöyle bir dönelim. Evet tekrardan yardırmaya başladım. Şöyle oradan üç yüze geçmem gerekiyor. Abi araba drift modunu açmadığım halde savruluyor. Bu ne ki böyle ya? Abi drift modunu açtım, inşallah araba savrulmaz. Bak işte. O zaman ben de diğer taraftan gelirim abi. İlla oradan gelmemize gerek yok. Tamam bu kadar geldiğimiz yeter. Şöyle duralım. Araba durmuyor ki. İnşallah bugün hareket edip dönecek araba. Abi elli k'lık motor atınca araba böyle oldu. Turboyu da takınca ne olur acaba? Hadi bakayım iki yüz elli yaptık. Evet üç yüzde yaptım şu anda ve paramızı alacağız mı? Aldık evet. Bakalım şu anda yüz kırk altı k paramız oldu. Güzel. Acaba dört yüze geçebilir miyim ya? Merak ettim bir dakika. Hani şimdi yol falan da düz ya. Yok abi yok, araba tıkanıyor, yapmıyor. O alacağımız turboyu taksaydık büyük ihtimal yapardı ama şu anda yapmıyor. Ama yine de bir kere daha deneyeceğim. Şöyle bir yardıralım bakalım. Şu anda üç yüzü yaptık bile.
Aa gördünüz mü lan, ne oluyor? Yok abi yok, arabanın bir yerden sonra nefesi kesiliyor. Bu arada araba deli gibi kirlenmiş ama şu anda yıkatmayacağım, yani gerek yok. Yorumlarda bir de ismimi yanlış yazdığımı söylemişsiniz. Onu da böylelikle düzeltmiş olalım. Abi kaç level olduk acaba ya? Bir bakalım şuna. iki level olmuşuz, güzel. Evet gördüğünüz gibi multiplayer'a girdim. Burada yarış falan yapacağım. Yarıştan kazandığım parayla da artık turbomuzu alabiliriz. Ama arabamın kaç beygir olduğunu unuttum. Burada da bir tane bir milyona F on satılıyor. Aa ne oldu lan, haritadan düştüm. Bu neydi abi şimdi? Burada bir tane tır var. Şöyle bir yarış isteği atalım. Tırın içinde kimse yok. Orada bir tane Supra gördüm. Supra'ya bir istek atalım. Abi bu arada arabanın üstünde çizim falan var lan. Saplar bu bize. Ama yine de yarışa gireceğim hani. Abi bizim araba kalkana kadar adam gitti lan. Evet hemen elektriklerimiz kesildi. İnternet yok. Çıkış yapıyoruz. Böyle yaptığımız zaman para gitmiyor. Şimdi şöyle tekrardan bir oyuna giriş yapalım. Birkaç kişi bulalım ama öncelikle şu arabanın bir H P'sine bakalım. dört yüz on beş H P'miz varmış. Gittik bu H P ile Supra'ya kafa tuttuk. Evet tekrardan geldim. Arkadaşlar oyundan bir çıkmıştım. Tekrar girdiğimde güncelleme geldiğini gördüm. Oyunda ne gelmiş diye gezerken biliyorsunuz ki araba belli bir kilometreye geldiği zaman bize para veriyor değil mi? İşte oradan on K verdi ve şu anda elimizde yüz altmış K para var. Ayrıyeten şurada da şöyle iki tane hediyelerimiz var. Onları da alalım. Bir de bu şu boya yerine biliyorsunuz ki sticker falan gelmiş. Onu da size göstereyim şöyle bir. Şu stickerlardan arabanın kenarlarına yapıştırmayı düşünüyorum. Baksana bunu böyle buraya koyduğumuz zaman ne güzel duruyor. Bunu böyle buraya yapıştırırız, gezeriz abi. Geçen videonun yorumlarında da arkadaşım bir tanesi arabanın yanları boş durmuş yazmıştı. Böyle bu stickerlardan yapıştırarak bu boşluğu da giderebiliriz. Ama öncelikle elimizde iki yüz K olduğundan dolayı ben şu turboyu alacağım abi. Alalım artık şunu. Ve arabamız şu anda beş yüz otuz dokuz H P oldu. Bir de şu arabayı yıkatalım ya. Şu arabanın kirine böyle. Neyse bir de şuradan şu beş K'lık Instagram şeysini alalım. Abi beş K'lık Telegram şeysi de varmış lan. Onu da alalım. Oğlum beş K'lık da Discord şeysi var lan. Yok artık lan, beş K'lık da TikTok şeysi var. Onu da alalım. beş K'lık da YouTube şeysi var. Yeter artık. Abi daha beş K'lık şeysi yok mu? Ondan versene daha. Abi daha beş K'lık şeysi yok galiba. Bence dolmasın artık, yeter. Evet gördüğünüz gibi o şeysilerden otuz K paramız oldu. Şöyle abi alabileceğimiz ne varsa alalım. En pahalısı hangisi? Şu şanzıman. Şanzıman alalım abi. Artık şanzıman mı şanzıman mı neyse artık. Abi beş yüz defa artık dedim, bence yeter. Bu da yeter. Neyse buradan başka pahalıya ne alabiliriz abi? Lastikleri alalım mı ki ya? Alsak mı? Araba çünkü bayağı kayıyor. Ama şu anlık kayması önemli değil. Bizim için önemli olan hız. Onun için ben şuradan şu beş K'lık çipi bir de beş K'lık şu radyatör müdür nedir onu alayım. Abi araba altı yüz dokuz H P oldu lan, şuna bak. Arabamız şu anda full artı full ama bir de şurada görev var en altta yapabileceğimiz. beş kilometre bir yolcuyu bir yere götürmemiz gerekiyor. Onu da şöyle hemen yapalım abi, kolay iş, onu hallederiz. Evet hemen şuradan bir yolcumuzu alalım. Bir de şurada bir şeyler gelmiş, bu ne lan? Ha bu arkadaşlık şeysi, tamam onu boş ver. Yolcular nereden de abi? Şuradan, tamam. Ee, şuradan kısa bir şey alalım ya, aynen. Abi bu da sanki birazcık fazla kısa ya. O zaman şunu alalım abi, aynen bak bu kolay, hem yol düz. Al gitsin abi şunu şöyle bir. Müşterimiz nerede? Hemen gidelim müşterimizi alalım. Koş abi koş. Evet araba sürerken koş demem de ayrı bir şey ama yine de hızlıca gidelim bir müşteriyi alalım. Nerede müşteri? Şurada mı? Oğlum şuradaymış lan, ne biçim harita yaptınız. Neyse hemen geldim, müşteriyi aldım da geçtim müşteriyi, araba durmuyor. Oo güzel bir tane hanımefendi gelmiş. Gelin Gelin. Bir de şu hediye kutularını niye almıyorsun diye yorumlarda yazmayın. Çünkü onları aldığım zaman hesap toplamanın bir manası kalmıyor. Yani bayağı kolaylaşıyor. Ben size zor yolu seçiyorum. Hani ne kadar zorlanırsam o kadar zevk alıyorum. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Yani zorlanmak iyidir arkadaşlar. Herkes herkes zorlansın. Hanımefendi. Şöyle bir hanımefendiye bakalım bakalım. Tamam yeter, bakmayalım da. Biz sakince işimizi yapalım abi. O da sakince yoluna gitsin. Onun sakince yoluna gitmesi için bizim sakince sürmemiz gerekiyor. Abi ben ne anlatıyorum iki saattir ya. Neyse şöyle bir gaza abandım. Hemen götürelim şunu, bırakalım. Paramızla coin'imizi alalım. Aa dur lan, araba niye sekiyor? Bak bir de benzinimiz bitiyor bak. Yolda kalmayalım da. Neyse şu taksicilik görevi bitsin, gidelim arabayı bir yıkatalım. Sonra da bir benzin falan alırız. Ya da önce benzin alalım abi. Benzin daha önemli. Benzin aldıktan sonra da arabayı yıkatırız. Tabii para kalırsa. Bir de benzin bitti lan. No fuel deyip duruyor. Hanımefendinin yanında zaten benzinimiz bitti. Şöyle bir beş liralık tüp alıp gidelim yolumuza. Bu kadar benzin hem bana hem de hanımefendiye yeter. Şöyle bırakalım hanımefendiyi de. Abi elli k vermiş lan, güzel. yirmi beş tane de coin iyidir. Evet menüye geldim. Şuradan da motor yerine gidelim. Arabaya alabileceğimiz her şeyi alalım. Abi önce lastikleri alalım. Araba bayağı bir kayıyor çünkü. Sonra egzoz, ne bileyim burada disk falan varmış, onu da alalım. Buradaki egzozları falan hep alalım. Ve şu anda şu önünüzde kirden gözükmeyen Honda fullendi. Ama şu stickerlardan yapıştıracağım ben ya. Onlar bayağı hoşuma gitti. Onlar neredeydi abi? Şimdi bak burada goril falan da var. Gorilden falan da yapıştırabiliriz. Bunlar da güzel durur. Aa burada kurt falan var lan, baksana. Ama şu birazcık daha iyi durur ya. Baksana anime arabası gibi olur. Hatta şöyle satın alalım abi, paramız yetiyorsa. Paramız yetiyor, tamam. Şu tarafa da şöyle bir tane kedicik mi koysak, yoksa şu ninja adamı mı koysak, ne yapsak? Ninja adam iyidir ya, ninja adamı koyalım aynen. Kedicik ne? Bunu da satın alalım abi böylece. Evet araba birazcık daha güzel durmaya başladı bakın. Şu üstüne de top falan mı koysak, ne yapsak lan? Yok abi yok, onlara gerek yok. Ama şuraya tam bir Türk usulü olarak kurt yerleştirilir abi. Şöyle şuraya koyalım kurdumuzu. Ya da arabayı yıkatalım öyle koyalım abi. Hemen şöyle gidelim bir arabayı yıkatalım. Çünkü arabanın kirden eli yüzü gözükmüyor. Bu arada arabanın egzozundan da ateşler falan çıkmaya başlamış. Evet arabamız da yıkandı, tertemiz oldu böyle. Abi yalnız şu anime çizimleri falan ne güzel duruyor lan arabada, baksana. Her neyse arabayı yıkattık. Bu arada arabanın egzozundan da deli gibi ateş çıkıyor. Evet tekrardan buraya geldim. Hemen şu kurt şeysini arabaya takalım. Neredeydi o abi? Bak burada, hemen şunu şöyle şuraya bir takalım. Üf nasıl durdu ama. <laughs> Abi bu arada boş yere para harcadım ya. Neyse abi orada öyle kalsın, en azından orası boş kalmaz. Zaten böyle üşenmediğim zamanlar şuraya kurt yerine Civic yazısını yazarız. Araba böyle bayağı iyi oldu. Bakınsanıza, yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bu arada Discord linkimiz de açıklama kısmında, Discord'da da gelebilirsiniz. Evet arabanın son hali de bu şekilde. Evet arkadaşlar bugünkü bölümde böyleydi. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada kanala abone olmayı gerçekten unutmayın. Çünkü otuz bin abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Hani bu yolda da desteklerinizi esirgemeyin benden. Bildirimleri açarak da videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bu arada video hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.